Erhan, Yavuz Selim'in ihtilali aslında Türkiye'deki ilk, Osmanlı tarihindeki ilk dört dörtlük darbedir yani.
Evet. Tabii.
Her şey hazırlanmış.
Ki şeydir zaten Osmanlı tarihindeki de babasını alt eden tek şehzadedir. Yani çünkü 1.
Hı hı.
Murat zamanında, yani Osmanlı'nın 3. padişahı olan 1. Murat zamanında oğlu ayaklanıyor Savcı Bey. Bunun da hakkında çok az bilgimiz var Bizans kaynaklarından. Osmanlı kaynakları doğru dürüst bahsetmiyor. Savcı Bey babasına karşı, o da ilginç, Bizans İmparatorluğu'nun oğluyla kafa kafaya vermiş bunlar.
Hı hı.
Bir şehzadeyle bir prens. Bizans da o dönemde Osmanlı'ya tabi. Yıldır şeyle beraber, 1. Murat'la beraber Anadolu'ya sefere çıkmış Bizans İmparatoru. Bu ikisi babası yokken <laughs> ayaklanıyorlar.
Ha evet, o çok komik bir hikaye.
Fakat 1. Murat Kurt bunu sezmiş, gizlice takip ettirmiş, isyanı haber alınmaz geri dönüyor ve oğlunu yakalayıp gözlerini kör ettiriyor, mil çektiriyor. İsyan eden Bizans prensi daha sonra tahta geçiyor.
Ona hiçbir şey yapamıyor.
Fakat Şehzade Savcı Bey daha sonra öldürülüyor. Yani fakat Yavuz babasına karşı ayaklanıyor ve işin enteresanı şu, yaptığı mücadelede babasına karşı yaptığı savaşı kaybediyor aslında. Fakat mağlup olmasına rağmen Safeviler yüzünden devlet o kadar tehlikeye girmiş ki işte orada şeyi de var Yavuz'un, İstanbul'da adamları var. Ordunun içerisinde, Yeniçerilerin içerisinde. Onlar askere karşı hep Yavuz'un bu demin anlattığımız şeyini gösteriyorlar. İşte o yani propagandasını yapıyorlar ve öbür oğlu Şehzade Ahmet'i de kötülüyorlar.
Ve propagandasını yapıyorlar.
Zaten Şehzade Korkut'un hiç adı geçmiyor çünkü o alim. Yani böyle savaşta vesairesi alakası olmayan, aslında Barbaroslara falan himaye etmiş
Yaş olarak Yavuz en küçükleri zaten, değil mi?
en küçükleri. Ki Şehzade Korkut iyi bir alim olmasına rağmen tabii şeyi yok. Yani o tür bir hükümdarlık yapacak liderlik vasfı yok.
Lider.
Fakat yani tahtı kaybetmesi, savaşı kaybetmesine rağmen Yavuz öyle bir asker organize ediyor ki asker ayaklanıyor. Şehzade Ahmet'i tahtı geçirmeyeceksin diyorlar. İstanbul'a kadar gelmiş Şehzade Ahmet. Maltepe'ye kadar İstanbul'a sokmuyorlar. Şehzade Ahmet'in taraftarlarının evleri yağmalanıyor. Ve o sırada da Yavuz İstanbul'a geliyor ve babası tahtı ona terk edip terk etmemekte hala kararsız. Sadrazam'a şunu soruyor Mustafa Paşa'ya. Şimdi diyor, Mustafa Paşa geliyor diyor ki padişahım çok ekmeğinizi yedik. Durum kötü, tahttan çekilin. Ben tahttan çekilmezsem diyor, beni katlederler mi diyor. Katletmezler ama diyor mızrağın ucuyla tutup tahttan aşağı indirirler diyor.